Aylık iki gram altın ya da yüz litre mazot karşılığı kiraya verilmek istenen dükkanı hatırlayacaksınız efendim. Her ne kadar hukuken böyle bir kiralama yönteminin yasal olmadığı açıklansa da Elazığlı dükkan sahibi hesaba Türk lirası karıştırmadan dükkanı kiralamakta kararlı. Bu kez de kirasını süt ya da ekmek fiyatına endeksledi.
Tarife değişti. Dükkanını artık iki gram altın ya da yüz litre mazota değil, ya dört yüz elli ekmek ya da yüz yetmiş beş litre süt bedeliyle kiraya verme kararı aldı.
üç yılda bir de yüzde üç eklemeli.
Elazığ'da Fethi Ahmet Taş kiralık dükkan ilanıyla gündeme gelmişti. Kira olarak iki gram altın ya da yüz litre mazot ücreti istiyordu. Diğer bir seçenek peşin yıllık kiraydı. elli bin lira istiyordu.
otuz bin lira, yirmi bin lira. Ya millet e, hesabını bilmiyor, düşürmeye çalışıyor. Ben de veremedim.
Dükkanını kiraya veremedi. Bu sırada Maliye Bakanlığı'nın genelgesini de öğrendi.
Maliye Bakanlığı'nın e, yayınladığı genelgede e, dövize endeksli e, bir ürün kiralayamayacaklarını belirtmişlerdi.
İşte bu nedenle kira bedelini süt ya da ekmek olarak belirledi.
dört yüz elli ekmek bedeli Türk lirasına endeksli, yüz yetmiş beş litre köylü süt bedeli ya da kardeşim benim yine yıllık elli bin lira peşin paramı verin, dükkanımı tutun.
Fethi Ahmet Taş artık kısa süre içinde dükkanının tutulmasını bekliyor. Bir şartı daha var. üç senede bir kira bedeli olarak belirlediği ekmek ya da süt miktarına yüzde on zam yapmak istiyor.
Adam sütü sana getirir koyar önüne.
Bakın e, burada ne yazıyor? Bedeli.